Efendim sıcak bir yaz akşamından herkese iyi akşamlar diliyorum. Gerçekten hem ekonomik anlamda hem de iklim anlamında sıcak bir dönemden geçiyoruz. Bugün Temmuz ayı enflasyon verileri açıklandı. Beklendiği gibi son derece yüksek geldi. Son yılların rekor denilebilecek oranlarına ulaşıldı. Şimdi öncelikle buradan başlayacağız. Bugün Profesör Doktor Şenol BABUŞCU Hoca sorularınızı yanıtlayacak. Hocam hoş geldiniz, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Olcay Bey.
Hocam dilerseniz şuradan bir başlayalım. Soruları alacağız. Bazı sorular geldi. Gün içerisinde de sorular geldi. Ben o soruları da size yönelteceğim. Hocam bugünkü enflasyon verileriyle başlayalım. Çok yakıcı. Bazı ülkelerde 2 yılda, belki 2 yıldan daha fazla sürede oluşan enflasyon bizde Temmuz ayında oluştu. Ve bundan sonra da enflasyon artışını göreceğiz gibi görülüyor. Yıl sonunda 70 düzeyinde enflasyon artık sürpriz değil. Ne dersiniz hocam? Buyurun.
Evet, daha önceki yayınımızda da konuşmuştuk Olcay Bey. 70'in üzerindeki bir yıl sonu enflasyonu sizin de söylediğiniz gibi sürpriz değil. Hatta seneye bu zamanlar enflasyon %100'leri de geçebilir. Birkaç tane kıyaslama yapma gereğini hissettim.
Buyurun.
Birincisi son 50 yıla yakın süredir en yüksek Temmuz ayı enflasyonu.
Hı hı.
Son 50 yıldaki verilere baktığımızda 97 yılında bir 6.4 enflasyon var Temmuz ayı verisi olarak. Onu işte geçmişiz 97 yılındaki ama son 1980 yılından beri 50 yıldır en yüksek Temmuz ayı verisi.
Hı hı.
Temmuz ayı ve Haziran ve Temmuz ayları düşük enflasyon çıkar genelde. Ve son 50 yılın ortalaması da 1.4 civarında Temmuz ayı enflasyonu.
Hı hı.
Onu da çok ona göre de yüksek. Diğer bir veri dikkatimi çekti. Avrupa Birliği ortalaması yıllık enflasyon olarak %6.4. Bizim aylık enflasyonumuz %9.49. Yani Avrupa Birliği'nin yıllık verisinin 1,5 katı.
Doğru.
Yunanistan dikkatimi çekti. Düne kadar Yunanistan'ı eleştiriyoruz şudur ama Yunanistan'ın yıllık enflasyonu şu an 1.8. Bizim aylık enflasyon 9, 9.5. Yani ne kadar yüksek olduğunu gösteren göstergeler olarak onları görebildim. Enflasyonla yaşamaya alışmalıyız. Başka çare yok. Çünkü 2 yıl daha bu yüksek enflasyon devam edecek. Bugün Sayın Mehmet Şimşek de benzer bir şey söyledi. 2025 yılından önce enflasyonun düşmesini beklemediklerine ilişkin ifade etti.
Hı.
Seçime kadar yumuşak program, seçimden sonra acı reçete geliyor. Geçen programda da benzer şeyleri enflasyonla ilgili söylemiştim. Zamanımız kısıtlı olduğu için enflasyonla ilgili bu kadar konuşabileceğim.
Hocam şimdi ben yayından önce madencilik sektöründen, altın sektöründen bir yöneticiyle konuştum. Uluslararası kuruluşlarla sürekli temastalarmış. Herkes Mart sonrasının daha da zor olacağını düşünüyorlarmış. Türkiye'deki belirsizlik ortamı. Ekonomi yönetiminde de Mart'a kadar bu yönetimde devam edebileceği, Mart'tan sonra değişiklik olabileceği yönünde yurt dışı gözlemcilerin, piyasaların endişeleri de diyebiliriz, yaklaşımları varmış. Sizce Mart'tan sonra, seçimden sonra gerçekten farklı bir ekonomi yönetimi, farklı bir ekonomi anlayışına yeniden dönülür mü?
Farklı bir ekonomi yönetimini bilemiyorum ama farklı bir ekonomi anlayışına dönülecek. 2 yıllık çok sert bir program geliyor acı reçete.
Hı hı.
Sertliğini nereden anlayacağız? Bugünkü bu ay için yapılan KDV ÖTV artışlarının 3-5 katı vergi artışı anlayacağız. Bir de Temmuz 2024'te Ocak 2025 memur zamları, işçi emekli zamları ve asgari ücret zamları sıfır olarak belirleneceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Veya sıfıra çok yakın rakamlar olarak enflasyonun altında bir zam stratejisi güdeceklerini düşünüyorum.
2025 Ocak, öyle mi hocam?
2024 Temmuz ve 2025 Ocak zamları enflasyonun çok altında veyahut da sıfır zam olarak sabit gelirlere, memur, işçi, emekli ve asgari ücretliye.
Yani krizin faturası her zaman olduğu gibi sabit ve dar gelirliye çıkartılacak. Hocam şimdi bugün Merkez Bankası'nın dolar ve euroya müdahale ettiği yeniden ortaya çıktı. Zaten işte 27 sınırında tutuluyordu. 27.90, 26.90, 95. Hocam şimdi herkes merak ediyor tabii. Dolar ve euro. Biz tabii burada yatırım tavsiyesinde bulunacak durumumuz yok. Zaten bu mümkün de değil. Ama özellikle döviz kurunda neler oluyor hocam? Bu konuda bize neler söyleyebilirsiniz?
Döviz kuruna müdahale etmiyoruz diyorlar ama bence Merkez Bankası arka kapıdan müdahalelere devam ediyor. Kamu kurumları ve kamu bankaları kanalıyla.
Hı hı.
Müdahale etmese, serbest bıraksa kur bu seviyelerde olmaz kesinlikle.
Hı hı.
Ama müdahale etmeye devam ettiği gibi bundan sonra devam edecek görünüyor. Nereye kadar?
Ne zaman? Hı hı.
Yerel seçimlere kadar. Geçen yıl hatırlarsın 2022 Eylül'ünden 2023 Mayıs sonuna kadar seçimden 9 ay önce kuru tutmak için başladı da Merkez Bankası mücadeleye ve 9 ay kuru 20 liraya geçirmeden tuttu. Şimdi aynı strateji güdülecek. Artık başladı kuru tutmaya. 31 Mart 2024'e kadar, yani önümüzdeki 8 ayda kur 30 lirayı kesinlikle geçmeyecek. 29.90'dan daha yukarı çıkmayacak. Kurla mücadele enflasyonla mücadeleden daha çok önemseniyor ve kurla mücadeleyi hükümet çok daha ön planda tutuyor. O nedenle önümüzdeki 8 aylık dönemde kurun maksimum geleceği nokta 30 lira.
Peki bu eldeki olanaklarla mümkün mü hocam? 2018 Ağustos'undaki gibi hiç beklenmedik bir şok yaşanma olasılığı var mı?
O olasılık tabii var. Geçen genel seçim öncesi de 9 ay tutmaya çalıştığında çok beklentimiz tutamaz dedik. Tutmaya çalışacak ama tutamayacak dedik ama tuttu bir şekilde. Ben her türlü yöntem ve aracı kullanarak, her şeyi kullanarak tutabileceğini düşünüyorum.
Hı hı. Burada ne umuyorlar hocam? Murat nedir? Ekonomide diyelim ki 30'da tutamadılar. 35 oldu. Oy kaybı mı olacağını düşünür iktidar?
Oy kaybını düşünüyor tabii ki. Bizim halkımız, vatandaşımız enflasyondan şikayetçi ama enflasyon hayat pahalılığı oya yansımıyor.
Hı hı.
Kurda bir kımıldama olduğu zaman çok daha fazla etkileniyor veya etkilendiğini düşünüyor. Kura karşı daha hassas olduğu için hükümet de kur üzerinde durmayı tercih ediyor.
Hocam bu kur ama 30 lirayı görmüş bir kur. Bundan sonra da yukarı yönlü bir basınç da var zaten kurun üzerinde. Merkez Bankası'nın müdahalesiyle o basıncın azaltılmasına çalışılıyor. Belli ki gideceği bir yer daha var. Hocam şimdi gün içerisinde gelen sorulardan birisi araba ve ev fiyatları ile ilgili. Sizce ne olur hocam? Araba ve ev fiyatlarında artış devam eder mi?
Şimdi son 2 yıldır uygulanan bir ekonomi politikası var. Politika demeye dilim varmıyor ama bu 2 yıldır uygulanan politika 9 ay daha devam edecek. Yerel seçimlerin sonuna kadar. Onun için 2 yılda araba fiyatları, otomobil fiyatları ne oldu?
Hı hı.
Ciddi yükseliş sergiledi. Enflasyonun üzerinde artış oldu. Ben 9 ay daha enflasyonun üzerinde bir artış göreceğini düşünüyorum otomobil ve konut fiyatlarının. Ama ondan sonraki acı reçete döneminde 2024 Mart'ından itibaren, Nisan'dan itibaren ciddi bir duraklama, hatta resesyon söz konusu olabilir veya stagflasyon söz konusu olabilir. 2024 Mart'ına kadar konut fiyatları ve ev fiyatlarındaki artış devam edecek. 2024 Mart'ından sonra konut fiyatları ve araba fiyatlarında durgunlaşma, duraklama, hatta gerileme bile söz konusu olabilir.
Hı hı. Aslında her şey hocam seçime odaklı gidiyor ülkede. Doğru zamanda doğru tespit ve doğru reçete yerine hocam seçimi kazanalım sonrası tufan anlayışı mı daha çok görülüyor? Böyle bir yanlış mı Ege?
Genel seçimde de aynı strateji güdüldü.
Hı hı.
Zaten şu anki aylık enflasyon 9,5 olmasının nedeni seçimde yapılan harcamalar, seçimdeki yapılan harcamaların getirdiği vergiler, onları karşılamak için yapılan vergi artışları, kurun baskı altında tutulması nedeniyle son 45 günde serbest bırakılınca %35 kurdaki artış ve KKM maaş ödemeleri kurdaki artış nedeniyle bütçenin ciddi boyutta sarsılması, bunlar ciddi zamlar getirdi.
Hı hı.
Bu da enflasyonu yükseltti. Tamamen seçim odaklı bir yaklaşım. Ekonomiyi düşünen, halkını düşünen, halkın hayat pahalılığı altında ezilmesini düşünen bir hükümet göremiyoruz maalesef.
Hocam bu durumda Mart'tan önce örneğin 2024'ün Ocak ayında Tıpkı 14 Mayıs'ta öncesinde olduğu gibi ciddi bir seçim ekonomisi uygulanmasını bekliyor musunuz?
Bekliyorum. Ciddi bir seçim ekonomisi. Asgari ücrete özellikle emeklilere Temmuz'da verilmeyen zamın Ocak'ta verileceğini düşünüyorum. Asgari ücrette yine ciddi bir artış. Memurlarda ciddi bir artış. Ve daha sınırlı kamu hizmetlerine zam getirilip birazcık refah varmış gibi gösterip seçimi kazanıp ondan sonra acı reçeteyle verdiğini, kepçeyle verdiğini kaşıkla geri almaya benzeyen bir strateji güdülecektir diye düşünüyorum.
Güdülecek diyorsunuz. Tamam hocam. Hocam şimdi borsa. Şimdi bakıyorum Serdal A. Seçime kadar borsa endeksi ne olur diyor hocam. Kestirebilmek mümkün mü?
Kestirmek çok zor tabii ki borsa endeksini ama endeks 8.000'leri görebilir seçime kadar. Borsanın yönü konusunda bir şey söylemek çok doğru değil. Çok zikzaklar çizeceğini söyleyebilirim. Yani 8.000'leri göreceği gibi 6.000'lere altına da inebilir. O nedenle borsa profesyonel yatırımcıların yeri. Bilmeyen, sabit gelirli veyahut da çok küçük tasarrufu olan veya kredi çekip de borsaya giren izleyicilerimize borsaya önermem asla. Ama borsada ciddi <clears throat> bilinçli yatırımcıların para kazanma imkanı olacaktır. Bilinçsiz yatırımcılar ise para kaybedeceklerdir. Her zaman olduğu gibi küçük tasarrufçu bundan zarar görecektir. Borsada zikzaklar çok çizilecek. Çok dikkatli yatırım yapılması gerekiyor.
Evet. Hocam Celili Sefer'in bir sorusu var. İhracatçının maliyetlerinde ciddi artış var. Lojistik, asgari ücret, sigortalar, şirket taşıtları gibi birçok kalem artıyor. Artık iş alamıyoruz yurt dışında. Kur yükselmezse ihracatçı çok sıkıntıya düşecek. Yorum soru gibi hocam. Kur yükselmezse diyor. Bu daha çok ihracatla ilgili olan hocam. Ne dersiniz bu konuda?
Bence kur 45 günde %35 yükseldi. Yani maliyetleri tabii ki yükseldi ihracatçının ama kur da yükseldi.
Evet.
İhracatçı ihracat miktarını veyahut da ihracattan para kazanmayı düşünüyorsa kur artışına odaklanmaktan çok yenilikçi teknolojik altyapısını geliştirip yenilikçi ürünler getirip katma değeri yüksek ürünler getirip onları dünya piyasalarına sunmalı bence.
Hı hı.
Yoksa sadece kur artışına dayalı bir ihracatçılık dönemi artık önümüzdeki dönemde çok uzun sürecek bir strateji değil.
Hocam yıl sonu dolar tahmininizi soruyor Adem KK. Şimdi ne dediniz? Seçime kadar hocam 30 aşmayacak dediniz. Yıl sonu için?
Evet.
Zaten şu an 27 olduğuna göre yıl sonu için o 30'a yakın bir rakamlar olacak. 28-29 rakamlar olacak.
Hı hı.
Ama 31 Mart'a kadar kurun 30 liranın üzerine çıkmaması için her şeyi yapacaklar. Büyük bir olasılıkla da çıkarmazlar ama bir kaza olursa 30'da geçerse şaşırmamak lazım ama büyük bir olasılık 30'a kadar tutmaya çalışacaklar ellerinde.
Tamam. Hocam son saniyelere giriyoruz. Şimdi benzin, motorin ve LPG. Bir taraftan ÖTV artışları, bir taraftan ÖTV'nin ardından KDV tabii. Çünkü benzinde, motorinde ve otogazda verginin vergisi alınıyor. Bir taraftan uluslararası piyasalarda baskı, bir taraftan artan kurla birlikte 40 liraya dayandı. Benzin, motorin yıl sonu öngörünüz, beklentisi nedir hocam?
3 tane benzin ve motorun fiyatlarını etkileyen şey var. Dünyada bir enerji fiyatları etkiliyor.
Hı hı.
Dünyadaki enerji fiyatlarının rolü büyük ve yukarı trend yukarı doğru. Siz de enerji konusunda uzmansınız Olcay Bey. Enerji fiyatları yukarı doğru gidiyor ve gitmeye de devam edecek görünüyor.
Estağfurullah, estağfurullah.
İki, kur artışı etkiliyor.
Hı hı.
Kurlar da yukarı doğru belli ölçülerde gideceğini söyledik. İşte sınırlı da olsa gidecek. Üçüncüsü ise üçüncü etken ise vergi olayları, ÖTV ve KDV.
Evet.
ÖTV ve KDV'ye tekrar artışların geleceğini düşünüyorum belli ölçüde olsa, seçim nedeniyle çok sınır yüksek olmasa da. ÖTV'deki artış, kurlardaki artış ve dünya petrol fiyatlarındaki artış motorun ve benzin fiyatlarını yıl sonunda 50 lira civarına getireceğini düşünüyorum ben.
Hı hı. Hocam esnetme pahasına bir soru soracağım. Zamanımız esnetme pahasına. Serhat Işık, gayrimenkulü kirada olan satıp arsa mı alsın? Hocam malum %25 artış oldu, mağduruz diyor. Gerçi %25 artış oluyor hocam ama %25 de çok da uygulanmıyor herhalde, değil mi?
Çok spesifik bir yatırım tavsiyesi istiyor. Yatırım tavsiyesinde genellikle bulunmuyorum.
Hı hı.
Genel olarak bilgi veriyorum. Çok spesifik bir soru.
Hı hı. Evet.
Bilemiyorum.
Tamam. Hocam çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bugün ayın 3'ü, 3 Ağustos Perşembe 21.30'da 13 dakika programını noktalıyoruz. Pazar gün yeniden buluşmak dileğiyle efendim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Hocam saygılarımı sunarım, hoşça kalın.
Teşekkür ederim Olcay Bey.